Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Amazon Dropshipping yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, nasıl adımlar atmamız gerekiyor ve en önemlisi hesap sağlığı, yani sağlıklı bir hesabı nasıl sürdürülebilir yaparız. Bununla alakalı sizlere bilgi vereceğim. Öncelikli olarak dropshipping nedir? Stoksuz satış nedir? Çok kısa bunu açıklayacağım. Bilenler var, bilmeyenler için çok kısa geçmek istiyorum. Şimdi dropshipping arkadaşlar bizim dilimizde Türkçe karşılığı stoksuz ticaret olarak adlandırılıyor. Ve bizler aradaki bir köprü görevini görüyoruz aslında. Yani müşteri bizden ürünü sipariş ederken bize fiziken bir ürün elimizde olmuyor. Tamamen bize gelen siparişi biz tedarikçiyi yönlendirerek ve bu ürünün ödemesini tedarikçisine yaparak tedarikçi vasıtasıyla satış yapacağımız ülkeye müşteri adresine yönlendirme sağlıyoruz aslında. Burada arka plan satıcı aslında biziz arkadaşlar. Bu şekilde diyebilirim. Buraya geçiyorum hemen. Dropshipping mantığı işleyişi aslında biraz önce sizlere bahsetmiştim. Burada da şema olarak belirtmek istedim. Daha anlaşılır olması açısından. Şimdi burada bir numaralı bölüm, yani ev resmiyle olan bölüm müşteri olarak adlandıralım örnek olarak. Müşteri ürünü bizim web sitemizden perakende fiyatı ile satın alıyor. Daha sonrasında biz sipariş tedarikçiye yönlendirmesini yaparak toptan fiyatından alıyoruz, geliş fiyatından ve daha sonrasında da tedarikçiye diyoruz ki bu ürünü direkt müşterimin adresine kargolar mısın? Bu şekilde benden sipariş geliyor. Tedarikçiye bunu yönlendiriyorum. Bilgisini veriyorum. Müşteri bilgilerini, kargo bilgilerini ve adres bilgilerini girerek sisteme tedarikçi girmiş olduğum bilgiler doğrultusunda müşteriye siparişimi yönlendirmiş oluyor. Bunun bir diğer çeşidi de var arkadaşlar. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Dropshipping ara depo. Ara depo tamamen bizim kaynak mağazamızdan aldığımız ürünleri bize ayrılmış fiziki bir depo ortamında tutularak tamamen bizim bilgilerimizin barkod numaraları bize özel belgelerle tekrardan VIP paketleme yapılarak dünyaca ünlü FedEx kargosuyla, kargo şirketiyle müşterilerimize yönlendiriliyor. Aslında burada FBM yapmış oluyoruz. Tabii bizim elimize bir ürün gelmiyor. Türkiye'ye fiziki bir ürün gelmiyor ama biz Amerika'daki tedarikçiden aldığımız ürünleri kendi adımıza ait ayrılmış bir depoya yönlendiriyoruz. Gerçek anlamda bir depoda stoklanıyor. Bu stoklanan ürünler yine bize özel belgelerle ve barkod numaralarıyla düzenlenerek müşteriye daha hızlı bir şekilde iletilmesini sağlıyor aslında arkadaşlar. Buraya da bu şekilde sizlere bilgisini vermiş olalım.
Şimdi en önemli noktaya geldik. Yapılması gerekenler ve satış disiplini ve sağlıklı bir hesabı nasıl yürütebiliriz? Aslında bu dört ana başlıktan geçiyor. Bunların birincisi Store Info, yani mağaza bilgileri. İkincisi Sales Rank, satış basamağı, satış sıralaması diyebiliriz. Üçüncüsü Other Store, yani diğer mağaza, diğer mağazalar. Dördüncüsü de Price Performance, yani fiyat performansı dediğimiz bölüm. Şimdi arkadaşlar bizim hesaplarımızın temel yapısını oluşturan ve birinci sırada olması gereken konu başlık Store Info'dur. Yani mağaza bilgileri. Bunlarda ne tarz bilgiler yer almalı? Şimdi bizim diğer satıcılarla bizim satıcı hesabımız müşteriler görüyor. Bir kıyaslama yapılıyor. Şimdi kıyaslama yaparken müşteri bizim mağazamızı inceleyebilir. Ürünü aldıktan sonra ürünün iade adresi veya satıcı adresi, satıcı kimliği, mağaza ismimiz ve iletişim bilgilerimizin yer olduğu Store Info denilen bir bölümde yer alıyor. Bu aslında bizim dolar ciroya kazanabileceğimiz basamakların ilkinde geliyor ve temel teşkil ediyor arkadaşlar. Store Info bu konuda çok önemli bir konu. Kesinlikle burada mağaza bilgilerinizin, mağaza durumunuzun ve iletişim bilgilerinizin kesinlikle ve kesinlikle olması gerekiyor. Müşteri bunları görmesi gerekiyor. İkincisi arkadaşlar Sales Rank dediğimiz satış basamağı, satış sıralaması. Şimdi bizler ürünleri listelerken, bir listeleme yaparken nasıl özellikteki bir ürünleri listeleme yapmamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bununla alakalı bir durum. Şimdi satış sıralaması arkadaşlar bir ürüne görülen taleptir, rağbettir ve ilgi alakadır. Yani bir ürün ne kadar çok satılıyor, ne kadar çok puan almış ve ne kadar ilgi duyuluyor. Tamamen bununla alakalı, bununla ilişkili bir durum. Bizim Sellers Rank dediğimiz bu satış sıralamasını dikkate alarak nasıl ve hangi miktarlarda oranın ne kadar olması gerekiyor, nasıl ürünleri yüklememiz gerekiyor, bunları açıklayacağım. Şimdi Amazon üzerinde satış sıralamasının 100 binden fazla olan ürünleri biz kesinlikle sergilemiyoruz arkadaşlar. 100 binin ve 100 binin altında olacak şekilde satış sıralaması yer alan ürünleri yüklersek bizim için daha az risk taşır. Satış yapma riskimiz de, yani olanağımız da bir o kadar artar arkadaşlar. Burada satış sıralaması bizim doğrudan aslında Ne kadar çok satış yapmamızla alakalı doğru orantılı eş değerde. Yani bizim satış sıralamasındaki bir ürünün rakamı 100 binin ve 100 bin ve 100 binin altında olması gerekir. Yani 50 bin olabilir, 70 bin olabilir, 80 bin olabilir, 5 olabilir, 10 olabilir, 1 olabilir. Bu tamamen sizin değerlerinizle alakalı bir durum aslında. Ama dediğim gibi 100 bin ve üzeri olan satış sıralamasındaki rakamdaki ürünleri kesinlikle biz listelemiyoruz. Bunlar bize satış gerçekleştirmeyecektir ve boşa zaman kaybı olacaktır arkadaşlar. Burası da bu şekilde önemli aslında. Dediğimiz gibi bir ürüne olan rağbet, talep ve ilgidir aslında. Bu ürünleri bizim tercih etmemiz gerekiyor. Bir ürüne ne kadar talep varsa, bir ürün ne kadar çok satıyorsa biz bu tarz ürünleri belirleyip listelerken satış oranlarımıza bir hayli artmasına sebep olacak arkadaşlar. Bu şekilde diyebilirim. Üçüncüsü, burada aslında en önemli konu diğer mağaza, yani other store, diğer mağazalar. Şimdi arkadaşlar bizler bir ürünü mağazamıza listeleme yaparken, envanterimizi yüklerken önemli olan bir konu, dikkat etmemiz gereken bir konu şu. Bu ürünü başka bir satıcı satıyor mu? Veya sadece ben mi satıyorum? Bunları kesinlikle bakmamız gerekiyor. Ve ürünleri mağazamıza yüklemeden önce kesinlikle ve kesinlikle patenti var mı? Başka bir tarafından satılan bir ürün mü? Satılıyorsa ticari markalı, yani tescil kayıtlı bir ürün mü veya değil mi? Bunları tamamen iyi analiz ederek, iyi kontrol ederek bunları önlemini almamız gerekiyor. Buradaki olay aslında hani hesap sağlığımız açısından önemli bir yer alıyor. Hayati bir söz konu hesap sağlığımızla alakalı arkadaşlar. Yani bu analizleri, bu sorgulatmaları yapmazsak kesinlikle ve kesinlikle hesaplarımız kapanabilir. Çünkü bizim yetkisini almadığımız veya patentini almadığımız ürünleri satamayacağımız için burada problem yaşayabiliriz arkadaşlar. Dediğimiz gibi birçok dijital platform var. Trademark sorgulatma programları var. Usto gibi, ne bileyim Trademark Search gibi birçok dijital platform ve dijital kaynak var aslında. Bunlar da ürün analizlerini, marka tescilli marka mı değil mi, bunların gerçekten analizlerini iyi yaparak emin olduktan sonra mağazamızı yüklememiz gerekiyor arkadaşlar.
Burada antiparantez açmak istiyorum. Yani bir diğer konu da şimdi biz tamam, mağaza bilgilerimiz her şey tamam. Aldığımız yükleyeceğimiz ürünün seller rankı yani satış sıralaması o da iyi. 100 binin altında. Bunda da bir problem yok. Ve trademark sorgulatmasını yaptık. Herhangi bir marka kayıtlı, tescil kayıtlı bir ürün değil. Bunda da bir problem yok. Ürünü artık yükleyebiliriz. Ama bir diğer konu da bu ürünü başka bir satıcı satıyor mu? Veya satacağımız ülkede, atıyorum Kanada'da hesabımız var. Kanada'da bu ürünü satacağız ama bu ürün Kanada'da yok. Yani bu ürünün satıcısı ilk defa biz olacağız ve ilk biz satacağız. Burada aslında bu ilk satıcısı olmamız aslında bizim altın değerinde. Çünkü bu ürünü bu ülkede ilk defa biz satacağız. Ve satma olanağımız %90-95 oranlarında bir hayli fazla. Ama %50'si de risk taşıyor. Neden risk taşıyor? Şimdi bu ürünü biz ilk satıcısı olduğumuz için Amazon burada tamamen bizi incelemeye alacaktır arkadaşlar. Bu ürün ticari markalı mı değil mi? Veya yetkisini aldık mı almadık mı? Satış iznimiz var mı yok mu? Bununla alakalı kesinlikle ve kesinlikle Amazon bizi incelemeye alacaktır. Ve bu satacağımız ürünün ASIN numarasını, bilgilerini ve fatura bilgilerini, satış yetki belgesini bizden isteyecektir arkadaşlar. Yani kârı olduğu gibi riski de fazla. O yüzden bizim dediğimiz her zaman şu. Bir ürünü satarken ilk satıcısı siz olmayın. Yani bir ürünü satarken kesinlikle ve kesinlikle birden fazla satıcısı olan ürünleri tercih etmeniz gerekiyor. Ve prime ürünlerden uzak durmanız gerekiyor. Burada da dediğimiz gibi hesap sağlığıyla alakalı tamamen ilişkilendirilmiş bir konu aslında arkadaşlar. Bu önemli bir konu. Son olarak price performance yani fiyat performansı dediğimiz konu aslında bulduğumuz ürünlerin fiyatlarını iyi analiz ederek, yani diğer satıcılarla fiyat karşılaştırması yaparak onlara eş değerde en iyi fiyatı, minimum fiyatı düşürerek ürün listeleme yaparken bu şekilde fiyat performanslarımızı arttırabiliriz. Çünkü rekabet söz konusu var arkadaşlar. Gerçekten çok satıcı var ve dünyanın en büyük e-ticaret platformunda satış yapmayı gerçekleştirdiğimiz bir platform Amazon. Çok rekabet var. Birden fazla satıcılar var. Dolayısıyla buralarda rekabet edebilmemiz için bizim fiyatlarımızı da minimum fiyata çekebilmemiz gerekiyor ki yani en düşük fiyatı vermemiz gerekiyor ki diğer satıcılarla baş edebilelim, rekabet içerisinde bulunabilelim.
Önemli olan bu arkadaşlar. Yani burada bizim aslında saymış olduğumuz bu 4 ana başlıktaki maddeleri teker teker ve yapılması gerektiği şekilde metotları uygularsak katiyen hesaplarımız riske girmeyecektir ve bu işi sürdürülebilir, ömür boyu bir kazanç haline, bir ticari metot haline çevirmiş olacağız arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Buradaki vermiş olduğum bilgiler gerçekten hayati önem arz eden, yani hesap sağlığınızla alakalı son derece önemli bilgilerdi arkadaşlar. Bu şekilde yani yüzlerce hesap açtık ve yüzlerce satıcı yapan kişilerden yapmış oldukları hatalardan ders alarak bunların sonucunda bu 4 ana başlığı oluşturduk ve bu tecrübelerle sizlere bunun bilgisini vermiş bulunuyoruz arkadaşlar, sunuyoruz. Umarım verdiğimiz bilgiler sizlere gerçekten yararınıza ve işinize yarayacak bilgiler olduğunu ben düşünüyorum ki yarayacaktır. İsterseniz bu ücretsiz videomuzu izleyerek bu bilgileri not edebilirsiniz. Sizler de bu şekilde bu satış metotlarını, bu satış disiplinlerini göz önünde bulundurarak ilerlerseniz başarılı bir satıcı olmuş olacaksınız arkadaşlar. Hepinize bol satışlar diliyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.